Canlı yayın. Asıl yaşanacak yer burası. Çamlık içinde. Biz YouTube'a çektik, haberin var mı? Gördün mü? İzledin mi bizi?
Ya izledim be.
Pazarını.
İzledim, izledim.
Let's go.
Let's go diyor ha.
Ama Karabaslı'ya gelmedi. Davet etmedi bacanak. Davet.
Niye? Tarihi bilmez ki Karabaslı.
Karabaslı. Tabii de ben de Talat Paşa'yım dedi ya. Bak. Sen de desene bir şey, biz de Baku.
Baku Paşa.
Karabaslı'da Baku var. Bak nasıl gelecek.
Karı, bak nereye karıyım, bak nereye gidiyorum, o yüzden.
Merak edecek kim bu Baku Ağa? Nereden gelmiş kendisi? Yumrukkaya var. Perdeven torunu var buraya gelmiş onlar bir kere. Bir köpek çıkmış onları salmamış. Çekim yapamamışlar. Şimdi bizim Ha, bizim Kestel'de, şey, Bursa'da iki yerde panayır oluyor.
Anne köyüne sallamadın ha.
Balkan.